Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, nefis bir börek tarifi hazırladım. Önemli detayları var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına ilk olarak sıvı malzemeleri alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Toplamda beş su bardağı un kullandığım unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrol ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmeye özen gösterelim. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ilavesi yaptıktan sonra karıştırma işlemine devam ediyorum. Suyu ilk etapta da koyabilirsiniz. Spatulayı tutana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Sonrasında elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi spatula yeteri kadar ağırlaştı. Hemen içerisinden çıkarıyorum ve elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Oldukça kolay bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hamuru yoğurma kabında toparlanıncaya kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında masanın üzerinde özleşene kadar yoğuracağım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hale gelene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi yoğurma kabını tamamıyla bıraktı. Masanın üzerine bir miktar un alıyorum ve masanın üzerinde yoğurma işlemine devam ediyorum. Masanın üzerine bol miktarda un serpelim, aksi halde yapışmalar olabilir. Yeteri kadar özleştirdikten sonra hemen şekil verme işlemine başlayacağım. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Daha sonra gelişi güzel parçalara ayırdım. Ayırmış olduğum parçaları bezeler haline getiriyorum. Bezelerin tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıp on dakika dinlendirelim. Yeteri kadar dinlendirmiş olduğum bezeleri açma işlemine başlıyorum. Yaklaşık tatlı tabağı boyutunda olması benim için yeterli olacaktır. Yeteri kadar açtıktan sonra uygun bir tabağın içerisine alacağım ve içerisine yumuşamış margarin süreceğim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağın mutlaka oda ısısında olmasına özen gösterelim. Aksi halde istediğimiz sonucu elde edemeyebiliriz.
Ben yaklaşık yüz elli gram margarin kullandım. Miktarını fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Yağı her yerine gelecek şekilde sürelim. Yağın oda ısısında olması işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Her yerine sürdükten sonra hemen diğer bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Bezeler oldukça yumuşak ve çok kolaylıkla açılacaktır. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. İkinci bezeyi de aynı şekilde açtım. Diğer bezenin üzerine kapatıyorum. Yine aynı şekilde bol miktarda yağdan süreceğim. Bezelerin tamamı bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Bu arada sayfamda birçok börek tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Yine yağdan bol miktarda sürdükten sonra hemen üzerine diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağım. Ben bütün bezeleri aynı yöntemle açtım. Sonuncu bezeyi de sizlere göstermek için bıraktım. Hemen yine aynı şekilde açıyorum ve üzerine kapatacağım. En üst kısmına yağ sürmeden hazırlamış olalım. Bu bezeyi de kapattıktan sonra üzerine yağ sürmüyorum. Temiz bir poşet yardımı ile her yerini kapatalım. Ve buzdolabında yaklaşık yirmi dakika boyunca dinlendirelim. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz o kadar güzel olacaktır. İsterseniz bu tarifi bu şekilde akşamdan hazırlayıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Bezeler dinlenirken hemen iç harcını hazırlıyorum. Ben lor peyniri ve maydanoz kullandım. Yakıştırdığınız bütün iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra hemen dolaptan çıkardım. Sizlerin de gördüğü gibi oldukça sertleşmiş. Hemen tabaktan alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. İlk etapta elimle düzleştirdim. Daha sonrasında merdane yardımıyla büyüteceğim. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Bezeyi arada sırada çevirerek her yerinin eşit olmasını sağlıyorum. Bezeyi yeteri kadar büyüttükten sonra tekrardan katlama işlemi yapacağım. Bu işlem bezenin kat kat tel tel ayrılmasını sağlayacaktır. Videoda gördüğünüz gibi katlama işlemini yapıyorum. Katlama işlemini tamamladıktan sonra tekrardan açma işlemi yapacağım. Bu esnada hamurunuz çok fazla yumuşak olduysa tekrardan buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Ben direkt olarak açıyorum. Merdane yardımıyla biraz düzleştirdikten sonra daha da büyütme işlemine başlayacağım.
Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Ben bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Kare formunu vererek büyütmeye özen gösterelim. Kesme işleminde kolaylık sağlayacaktır. Kenarlarının kat kat görükmesi için bu şekilde kenarlarını alıyorum. Kenarlarını aldıktan sonra kare şeklinde kesiyorum. Bu kısımdan sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu arada kesmiş olduğum parçaları tekrardan beze haline getirip tavada pişireceğim. Mutlaka kullanalım. Gördüğünüz gibi kare formunu vererek kestim. Daha sonra içerisine iç harcını yerleştiriyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar iç harcından koyuyorum. Tamamını iç harcını yerleştirdikten sonra hemen kıvırma işlemine başlayacağım. Ben yuvarlak formu veriyorum. İsterseniz üçgen şeklinde de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırlayalım. Tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alacağım. İstediğiniz fırın tepsisinde pişirme işlemi yapabilirsiniz. Tamamını aynı yöntemle katladım. Hemen fırın tepsisine yerleştiriyorum. Fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Ben böreklerimi pişirdim. beş dakika dinlendirdikten sonra hemen sizlere servis yapıyorum. Gördüğünüz gibi altı da üstü de nar gibi kızardı. Hemen çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık nefis bir börek tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizlere birkaç tane daha yakından göstermek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi nefis bir börek tarifi oldu. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.